Okul hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel, seviyorum okulu. Yani ne düşünebilirim? Ee, derslerde okul sayesinde daha iyiyim. Arkadaşlarla sosyalleşebiliyorum okul sayesinde. Yani okul güzel bir yer.
Okulunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bence e, olması gereken bir şey çünkü eğitimimiz için gerekli.
Okulunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bence e, yönetim sistemi ve öğretmenler değiştirebilir. Onun dışında çok da bir şey düşünmüyorum.
Okulunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Okulumuzun hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Çok kötü bir yer. Bence.
Okulunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Okulumu çok seviyorum. Ee, öğretmenimi de çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Yani okulum hakkında düşüncem bunlar.
Okulunuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel bir okul. Yani gidilebilir. Güzel yani. Öğrencileri güzel, verimli, öğretmenleri güzel, güzel ders anlatıyor.